Bundan tam olarak 13 yıl 7 ay 20 gün önce Ezio Auditore bildiğin elimize doğmuştu. Böyle doğumunu gördüğümüz başka bir ana karakter var mıydı hatırlamıyorum ama şöyle bir bakınca Ezio'nun hayatının en önemli anlarını birlikte yaşadık. Başlarda ailesiyle birlikte huzur içinde yaşayan, itlik kopukluk peşinde koşan serseri bir gençti. Yani zengin ailenin şımarık çocuğuydu. Sonrasında gelişen olaylar sonucu babasını ve abisini idam edilirken izledik. O andan sonra hem Ezio için hem de bizim için her şey değişmişti. Çünkü yıllarca sürecek bir hikayenin içinde kendimizi bulacaktık. Oyun Karakterleri serisinin 3. videosuna hoş geldiniz. Önceki videolarda Geralt'ı ve Arthur Morgan'ı incelemiştik. Açıkçası bu seride hem oyunlardaki ana karakterleri hem de önemli yan karakterleri size farklı şekillerde anlatmaya devam edeceğim. Bunun için kanala abone olup beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca merak ettiğiniz başka oyun karakterlerini veya aklınıza takılan soruları aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Öncelikle Ezio'nun hikayesine derinlemesine dalmadan ismiyle alakalı enteresan bir detaya rastladım. Da Firenze'nin ne anlama geldiğini artık bilmeyen yoktur sanırım. İtalyanların isimlerde doğduğu yeri belirtmek için kullandığı bir kalıp. Basitçe Floransalı demek. Ezio'nun en büyük etkilerinden biridir. Çoğumuz İtalyanca birkaç bir şey öğrendik sayesinde. Auditore de dinleyici, dinleyen anlamına gelen, genellikle hakimlere ait, işinde profesyonel olmuş mesleki bir ünvandan türetilen bir soy isim. Ezio'nun adı da Latince bir kelime olan Aetos kelimesinden geliyor. Bu kelimenin anlamı kartal demek. İsminin anlamı şaşırtıcı olmasa da enteresan olan kısım şurası. Altair'in ismi de uçan kişi anlamına geliyor. Yani hem Altair'le hem de suikastçıların simgesi olan kartalla bir bağlantısı var. Bu çok hoşuma giden bir detay oldu. Açıkçası bilmiyordum. Yani oynamadan önce tahmin edilebilir miydi bilmiyorum ama hikayenin bir şekilde Altair'le bağlantılı olacağı isminde saklıymış sanki. Ezio'nun Altair gibi ölümcül bir suikastçı olma yolunda ilerlemesinden önce oyunda aynı zamanda bir lider ve düşünce adamı olarak nasıl geliştiğini de görüyoruz. İlk başta dediğim gibi elimize doğan efsane karakterimiz ilerledikçe elimizde büyümeye başlıyordu. Bence Ezio ile yaptıkları en iyi şey önce ana karakterlerin tüm sıradanlığını bize gösterip sonrasında adım adım yeteneklerini nasıl kazandığını göstermekti. Sıradan bir çocuktan intikam ateşiyle yanan birine dönüşüyordu. Hemen usta bir suikastçı olamıyorduk ama bu hikaye akışı biz oyunculara Ezio'nun duygusal ve entelektüel olgunlaşmasını takip etme fırsatı veriyordu. Mesela Ezio'nun kabul törenini hatırlıyorsunuzdur. Bir kulenin üstünde suikastçı yemini ediyordu. Bildiğiniz gibi öncesinde suikastçılar Hidden Blade için yüzük parmağını keserek fedakarlıkta bulunurdu. Bıçak da tam kesilen parmağın hizasından çıkardı ama Da Vinci sağ olsun Ezio'nun parmağında sadece kızgın demirle bir iz bırakıldığına şahit olmuştu. Bence bu parmakta iz bırakma olayı aslında çok önemli bir sahneydi. Bize hem geleneklere bağlı kalmayı hem de Ezio ile beraber dünyanın gelişimini de gösteriyor. Ama sanırım bunu küçük bir detay olarak tutmak istemişler. Çünkü daha sonraki oyunlarda Ezio'nun parmağındaki bu izi bize bir daha hiç göstermediler. Ezio'lu serilerde en çok hoşuma giden şeylerden biri de şuydu. Game of Thrones gibi sürekli etrafımızda değer verdiğimiz insanlar ölüyordu ama bu ölümlerin Ezio'yu olgunlaştırdığına da tanık oluyorduk. Yani intikam isteği ona fevri hareketler yaptırmıyordu.
İntikamını bir şekilde alıyordu ama hem dostlarının yardımı hem de zekası ona çok yardımcı oluyordu. Bir yandan da Altair'in gizemlerini çözmenin ve Borgia'nın elindeki Apple of Eden'ın peşinde koşuyordu. Bu gizemler olayın aslında her şeyden daha büyük olduğunu gösteriyordu. Ezio Apple of Eden'ı aldıktan sonra Floransa halkına efsanevi bir konuşma yaparak onları özgürleştirmişti. Yani gözümüzde kahraman olarak yavaş yavaş kimliği de değişiyordu. Hatta Rodrigo Borgia'yı yenmesine rağmen onun canını bağışlamıştı. Çünkü Borgia'yı öldürmenin ailesini geri getirmeyeceğini de biliyordu. Aynı yemindeki kelimeler gibi ışığa hizmet etmek için karanlıkta dolaşıyordu. Ama bir yandan kendi de parlıyordu. Belli bir noktadan sonra davasına olan inancı macerasını daha da büyütmeye başlamıştı. Daha önce kimsenin yapamadığı bir şey yaparak birliğine daha fazla insan kattı ve dünyaya açılmaya başladı. Suikastçıların lideri yani mentor olarak Machiavelli'nin yerine geçti. Genişleyen kardeşlik ağıyla daha sonra Ezio, Altair'e ait içi engin bilgilerle dolu bir kütüphane olduğunu keşfetti. Ezio Auditore da Firenze'nin İtalya'daki serüveni bitmiş gibiydi. Çünkü mektupta da yazdığı gibi onunla birlikte Masyaf'a doğru yola çıktık. Orada Altair'in kütüphanesini bulduk ama kütüphanenin kapısı eski ismiyle Konstantinopolis'te yani İstanbul'da gizlenmiş 5 mühürle açılıyordu. İstanbul, Kapadokya derken tüm anahtarları topladık ve Altair'in kütüphanesini açmak için tekrar Masyaf'a doğru döndük. Şöyle bir uzaktan baktığımızda Ezio'nun hayatındaki tüm amacı bu gizem üzerine kuruluydu sanki. Onunla birlikte inanılmaz bir macera yaşamıştık. O anı dün gibi hatırlıyorum gerçekten. Hem neyle karşılaşacağıma dair aşırı bir merak içindeydim böyle. Hem de Ezio yaşlandığı için bu oyunun son Ezio'lu oyun olduğunu da biliyordum. Bunun hafif burukluğu da vardı açıkçası. Ve Altair'in kütüphanesini açmak için tekrar Masyaf'a döndük. Şimdi ne yaşanacak acaba diye beklerken Ezio ile kütüphanenin içinde Altair'in iskeletini bulduk. Ezio tüm bu kederin, hırsın, maceraların asıl amacının Altair'in kütüphaneye kendiyle birlikte gömdüğü başka bir Apple of Eden'la Ezio'nun ortak soyundan gelen Desmond Miles'a bir mesaj iletmek için olduğunu anladı. Tam bu noktada oyun dünyasının en unutulmaz karakterlerinden biri olan Ezio Auditore da Firenze yolculuğunun sonuna geldiğini fark etmişti. Hatta kolluklarını ve kılıcını yere bırakarak bize suikastçı olarak yaşadığı hayatı bıraktığını gösteriyordu. Biz şaşkınlık içinde beklerken elmayı geride bırakmaya karar verip son kez onun gücünden faydalanarak doğrudan Desmond'la konuşmaya başladı. Nasıl iletişim kurduklarını veya Desmond'ın neden onu izlediğini bilmeden Desmond'ın aradığı cevapları bulmasına yardım ettiğini umuyordu. Ezio Altair'in mirasının peşinde koşarken aslında hem Ubisoft'a hem de tüm oyun dünyasına bir miras bırakmıştı. Hikayesi oyunlarda böyle bitti ama Ezio o kadar sevilmişti ki doğumundan suikastçılığı bırakana kadar olan hayatı kimseye yetmemişti. Bu yüzden hikayesi yazılmaya devam etti. Çünkü Ezio Auditore efsanesinin bir sonu da olmalıydı. 1515 yılında Ezio ile Sofia Venedik'te evlendikten sonra Toskana kırsalında bir villaya yerleştiler. Flavia ve Marcelo adında iki çocukları oldu. Ezio emekliliğinin tadını çıkarırcasına bir üzüm bağıyla ilgilenmeye başladı ve sık sık anılarını yazarak zaman geçirdi. Bir süre sonra emekli olmasına rağmen kendinden sonraki mentor istifa edince çok az bir zaman daha kardeşliğin işlerine devam etti. 1519'da Ezio sıkıntılı bir göğüs enfeksiyonu geçirdi ve bunun sonucunda ciddi öksürük krizleri başladı. Sonra bir gün eski dostu Machiavelli onu ziyarete geldi. Onunla ortak arkadaşı olan Leonardo da Vinci'nin ölmek üzere olduğunu söyledi. Bunun üzerine ikili Fransa'ya Leonardo da Vinci'nin yanına gittiler. Sık sık onu ziyaret ederek öldüğü ana kadar Leonardo'nun hep yanında kaldılar.
Yıllar sonra Ezio ölümüne yakın saatlerde karısı ve kızıyla birlikte alışveriş için son kez doğduğu, büyüdüğü Floransa'ya gitmeyi tercih etti. Kendini iyi hissetmediği için bir banka oturdu ve Sofya'nın evde kalması gerektiği yönündeki endişelerine zaten evdeyim diyerek yanıtladı. Onlar yiyecek almaya giderken genç bir adam Ezio'ya yaklaştı ve Floransalı kadınlar hakkında ona yakındı. Ezio yorgun bir şekilde sorunun şehirde değil de adamda olduğunu ima ederek yanıt verdi. Hemen ardından Ezio nefes nefese ve acı içinde göğsünü tutmaya başladı. Genç adam hızla Ezio'nun elini tuttu. Ona cesaretli olmasını ve biraz dinlenmesini söyledi. Ezio öfkeyle ona baktı ama aynı hızla sakinleşti. Son bir kez derin bir nefes alarak Sofia ve Flavia'ya baktı. Gülümseyerek başını bankın arkasına dayadı ve 65 yaşında huzur içinde öldü. Yani hikayenin başladığı yere geri dönmüştük.